Hegel'in yaklaşımında temel aldığı görüş sorulmuş. Her türlü bilgiden kuşku duyulmalıdır diyen septik kuşkucu filozofların iddiasıdır. Duyumlardan geçmeyen bir bilgi akılda var olmaz diyen daha çok kritisizm tarafından savunulur. Faydalı olan doğrudur diyen pragmatizmdir. Yine doğru bilgi için hem akıl hem duyumlar gereklidir diyen Immanuel Kant'tır, kritisizmdir. Arkadaşlar Hegel bilgi anlayışına rasyonalist filozoftur. Yani akılcıdır. Duyulara değil, akıl yoluyla mantık kurallarına göre çıkarılan bilgiyi kabul etmesi, gerçekliğin bilgisine akıl yoluyla ulaşıldığı gerçeğini bizleri götürüyor. Cevap D olur. Isı karşısında metallerin genleştiğini bilerek ya da bilmeyerek gözlemişizdir. Bu gözlemlerimizin devamlılığı bizde ısı ve genleşmeyi meydana getirecek ve nerede ısı görsek orada genleşme hatırlanacaktır. David Hume'un hangisini savunduğu soruluyor. Varlığın bilgisinin doğuştan olduğunu savunan rasyonalizmdir. Doğru bilgiye ulaştıran biricik yeti diyen sezgiciliktir. Bilginin kişiden kişiye değiştiğini savunan relativizmdir. Sofistler bunu savunur. Görecelilik demek. Doğru bilgiye bilimsel yöntemlerle ulaşılır diyen ise pozitivizmdir, olguculuktur. David Hume bilgi anlayışında empiristtir, deneyci bir filozoftur. Gözlemlerimizin, duyum ve deneyimlerimizin bilgi oluşturduğunu savunuyor gördüğünüz gibi. Cevap A seçeneği. Berkeley'e göre nesnelerin tadı, kokusu, görüntüsü veya rengi yoktur. Bu özellikler nesneye değil, algılayan kişinin duyumlarına aittir. Yani özne olmadan varlık anlamsızdır. Berkeley'in bu düşüncesine dayanarak ulaşılacak yargı soruluyor. Varlık bilinçten bağımsız olarak vardır. Var olmak, algılanmış olmaktır. Duyumları nesnelerin niteliği yönlendirir. Varlık görünüşten ibarettir ve varlık sürekli oluş halindedir. Eğer herhangi bir nesneyi algılayan, onu duyumsayan bir insan yok ise onun varlığından da bahsedemeyiz der. Algılayan kişinin duyumlarını ön plana çıkarır Berkeley. Bu da var olmak için onu algılamanın gerekliliğini bize gösteriyor. Cevap B olur. Kant'ın ahlaklı davranışın koşulu olarak vurguladığı aşağıdakilerden hangisidir? Kant'ın ahlak anlayışına göre bir davranışın sonucunun iyi olması o davranışı ahlaklı yapmaz. Davranışların sonuçları değil yapılma nedenleri önemlidir. Yasaya uygun davranış ortaya koymanın formülü de budur. Niyet, sevgi, insanı davranışlarında kontrol eden anlamına gelen vicdan, ahlaki açıdan istenen davranış olan erdem ve yarar anlamına gelen fayda. Arkadaşlar Kant'a göre bir eylemin ahlaklı olmasının temel koşulu o eylemin yapılış nedeni yani niyetidir. Bu yüzden de cevabımız A olur.
Düşünürün güçler ayrılığı fikrini savunmasının nedeni sorulmuş. Arkadaşlar, güçler ayrılığı yasamanın, yürütmenin ve yargı erklerinin birbirinden ayrı olmasıdır. Bakın bunun sebebi de birbirleri üzerinde denetleyici bir etkinin olması, zorbalığın ve gücü yöneticilerce kötüye kullanımın engellenmesidir. Yani yetkinin eğer tek elde toplanması olur ise güç kötüye kullanılabilir, ülke yöneten kişi bireysel ve fevri kararlar alabilir. Dolayısıyla da cevabımız B olur. Kant bu sözleriyle ahlak yasasının aşağıdaki özelliklerinden hangisine sahip olması gerektiğini savunmuştur. Arkadaşlar, diyor ki oysa ahlak yasası herkes için aynı olmalı ve aynı kalmalıdır. Immanuel Kant evrensel ahlak anlayışını savunur. Yani ona göre bütün insanlık için geçerli olan ahlak yasası mümkündür. Bu da cevabımızı E seçeneği yapar. Berkeley bu sözleriyle hangisini vurgulamaktadır? Önce hiçbir şey göremediğinizi varsayın. Nesnel dünyanın renkleri, şekilleri artık var olmayacaktır. Sonra hiçbir tat alma, dokunma, işitme ve koklama duyusuna sahip olmadığımızı düşünün. Bu durumda o göklere çıkarılan nesnel dünyadan geriye ne kalır? Hiç. Gerçeklik bizim var olan şeylere ilişkin algılarımızdır. A'da varlık nesnelerin özleri kavranarak bilinebilir. Bunu savunan fenomenolojidir. Temsilcisi 20. yüzyılda Husserl'dir. Maddi olan düşünsel olanı oluşturur diyen materyalist filozoflardır. Evrende zıtların birliği ilkesinin geçerli olduğunu savunanlar Hegel ve Marx'tır. E'de varlıkta bir düzenliliğin bulunduğundan bahsediliyor. Arkadaşlar, nesneyi algılayan bir özne olmaz ise o nesnenin varlığından da bahsedemeyiz der Berkeley. Yani var olmak algılanmış olmaktır deyip asıl olanın nesne değil onu algılayan insan, özne olduğunu savunur. Cevap da D olur. Rousseau bu sözleriyle hangisini vurgulamaktadır? A'da insanların eşitliği özgürlükle olanaklıdır. C'de bireylerin özgürlüğü devletle mümkün olabilir. D'de devlet, insanın yetkinliklerini sağlayan doğal bir kurumdur. E'de insan doğasına aykırı olan her türlü devlet düzeni reddedilmelidir. Arkadaşlar, doğa durumunda eşitlik ortadan kalkıyor. İnsanlar uzlaşıp bir araya geliyorlar ve devlet insanlar arasında sağlanan bu uzlaşmanın ürünüdür. Bu da demek oluyor ki Rousseau felsefesinde devlet insanlar tarafından toplumsal bir uzlaşma yani sözleşme, anlaşma neticesinde meydana getirilmiştir. Yani devlet yapay bir kurumdur. Cevap B olur.
Condillac bu sözleriyle hangisini vurgulamaktadır? Evrenin henüz bilinmeyenlerle dolu olduğunu, duyumların sezgilerle birlikte doğru bilginin ölçütleri olduğunu, duyumların doğru bilgiye ulaşmanın aracı olduğunu, duyumların insanı sürekli yanılttığını ve bilginin doğuştan geldiğini. Sensualist yani duyumcu bir filozoftur Condillac. Her şey duyumların işlenmesinden ve kılık değiştirmesinden oluşmuştur diyerek bilginin kaynağında yalnızca duyu organlarını, duyumları görür kendisi. Cevap C olur. Hegel'in bu görüşü hangi varlık yaklaşımına uygundur? Yeni ontolojiyi savunan 20. yüzyılda Hartmann'dır. Empirizm bilginin kaynağında deneyi görür. Diyalektik materyalizm maddenin kendisini tez, antitez ve sentez aşamasıyla gerçekleştirdiğini savunur. Pluralizm varlığı ikiden fazla unsurla açıklar, çokçuluktur. Hegel varlık anlayışında diyalektik idealizmi savunur. Ona göre gerçek olan Geist mutlak ruhtur ve Geist kendini tez, antitez ve sentez yani karşıtlıkların uyumu adımlarıyla gerçekleştiriyor. Cevabımız D seçeneği olur. Bu görüşe göre iktidarın kaynağı sorulmuş. Sevgili arkadaşlarım, iktidar devleti temsil eden güç demektir. Locke, tıpkı Thomas Hobbes, tıpkı Jean-Jacques Rousseau gibi devletin insanlar tarafından yapılan toplumsal sözleşme ile ortaya çıktığını savunur. Yani iktidarın kaynağında insanların kendi istekleriyle toplumsal bir otorite oluşturma isteği söz konusudur. Aksi halde doğal düzende her insan birbirine zarar verebileceği için savaş durumu oluşur. Bu da cevabımızı B seçeneği yapıyor. Rousseau'nun görüşlerine göre hangisine ulaşılamaz? Rousseau'ya göre insanların doğal durumu, herkesin eşit ve özgür olduğu bir mutluluk durumudur. Ancak mülkiyetin ortaya çıkmasıyla birlikte bu doğal durum bozulmuş, özgürlük, eşitlik ve mutluluk ortadan kalkmıştır. İnsanların bu mutlu hayata dönmeleri siyasal iradenin toplumsal sözleşme ile yenilenmesine yeniden gerçekleşmiştir. Özel mülkiyetin varlığı insanları mutsuzluğa etmiştir diyor arkadaşlar. Bakın mülkiyetin ortaya çıkmasıyla doğal durum bozuluyor. Bakın bir olumsuzluk var. Doğada, doğal durumda yaşayan insanlar özgürdür ve eşittir. Evet, ta ki özel mülkiyetin ortaya çıkmasına kadar. Devlet, insanların anlaşarak oluşturdukları yapay bir kurumdur. Çünkü sözleşme yoluyla devlet oluşuyor. Bakın sözleşmeye de vurgu var. Yapaydır. Devlet bireylerin çıkarlarını koruyan zorunlu bir kurumdur. Çünkü insanın özgürlüğü bitiyor doğal durumda. Devlet tekrardan insanların mutlu hayata dönmelerini sağlıyor.
Rousseau, devlet insanların iş bölümü yapması sonucunda varlığını sürdürebilir demiyor. A seçeneğindeki ifadeyi savunan daha çok devletin doğal bir kurum olduğunu savunan Platon, Farabi gibi filozoflardır. Cevap A olur.